Farklı bir şekilde bir empati çalışması yapılacak. Bu empati çalışmasında serebral palsili arkadaşlarımızın e, neler hissettiğini sizlere anlatmak istiyoruz. Tekerlekli sandalyemiz olacak. E, serebral palsili çocuklarımızda genelde e, fazla kasılmalar olduğu için e, bazen işte kalem tutmakta, makas tutmakta e, ya da e, farklı e, problemler olabiliyor. Bunları size hissettirmeye çalışıyoruz. Ee, şimdi bizim çocuklarımızda kas kontrol yetersizliği var. Kaslarını çok çok iyi kullanamıyorlar. Bu yüzden bazı parmaklarını kullanamadıkları için e, işte kalem tutmakta, kaşık tutmakta sıkıntı yaşıyorlar. Senle de bunu yaşayacağız. Ee, bu parmaklarını kullanamadığını düşünüyorsun. Yani şu parmaklarını kullanamıyorsun. Tek kullanabildiğin birkaç parmak.
Yani
Onunla birlikte yani dördünü birlikte kullanabildiğini düşün.
hareketle mi? Yani böyle.
Bu kaşığı tutup buradan e, şey yapabilir misin? Yani sağ elinle içtiğin kadar kolay mı onu öğrenmek istiyorum. Kaslarını kullanamıyorsun. Aynı şeyler aslında. Bu makasla ee, sana şöyle bunu kesmeni istiyorum. Parmaklarını geçirmeye çalış. İstiyorsan bunu al. Ne?
Nasıl?
Yani tabii böyle durması bunun.
Rahatsızlık. Kas kontrolünde bu tarz bir zayıflık var.
Ayıracağız. Görme engelliyi anlamanız için, yürüme engelli bir kişiyi anlamanız için, bir de ellerinizi kullanamazsınız ne olduğunu anlamak için üç gruba ayıracağız. Ee, bu saydıklarım grup işte görme engellilerle ilgili denemek isteyenler, görme engellilerle ilgili. Tamam. Başka görme engelli nasıl hareket eder?
Ne kadar büyük.
Ellerini kullanamayan bireylerin neler hissettiğini. Görme.
Hadi hadi gidin.
Tamam. Peki yürüme engel, yürüme engeli, tekerlekli sandalyeyi kullanmak isteyenler. Bu kalanlar, bu kalanları tekerlekli sandalye. Ben yürüyeyim yere tekerlekli sandalyeye geçelim. Ee, İdil Hanım, sen tekerlekli sandalye.
Şimdi buradan karşıya geçer misiniz arkadaşlarınızın olduğu yere?
Ay çok zor. Şöyle biraz kendimi geriye versem düşer miyim ki?
Ee, ben kontrol edeceğim. Çıkabilirsen düşmezsin.
Buradan çıksana. Sağdan.
Oradan ama buradan zorlu.
Hayır, buradan geçecek. Belki sağ tarafta.
Çıkamam.
Ee, tamam, daha fazla zorlama.
Tamam.
Ver telefonumu. Şurada bir pedal var, alakası var mı?
O frenler.
Gözüküyor. Aslında zıp-
Daha fazla zorlama.
Tamam.
Ee, anlatmak istediğimiz bu. Sizin için çok küçük bir engel olabilir.
Evet, evet ya.
Sadece bir karış belki ama bizler için e, tekerlekli sandalyeyle çıkamayacak kadar büyük bir engel. Bunu göstermek istedik. Hepinizin de denemesini istiyoruz. Ee, ama diyelim ki bir tekerlekli, oturur musun? Bir tekerlekli sandalyede diyelim ki bir e, kişi var ve geçemedi. Onu buradan geçirirken nasıl yardımcı olacağınız konusunda da.
Seçtim.
Ee, şu yükseklikten Mehmet Bey, orası daha yüksek.
Ya bir de beni lütfen Eda'cığım.
Tek tek deneyelim ama. Evet. Şuradan çıkart arkadaşım.
Bir git istersen.
Yüzlerim.
Hayır, öyle biraz git bence.
Arkaya doğru versene Doğa.
Tabii bu kadar romantik, bu kadar gül, gülerek değil. Düşünün bir engellinin neler çektiğini, buradan çıkabilmek için nasıl bir mücadele, ağlamak, kızmak, o arada o duygularla
Evet. Ben de deneyebilirim.
Tamam.
işte.
Hayır Yaman, sen kendin.
Evet, anladım.
Ha, orada mı? Ben korkuyorum.
Ben...
Ya siz biri de iyileşsin.
Hayatım tehlikede şu an.
Tamam, o zaman bunu deneyelim.
Gerçekten engelli oldum.
Bir kere ayağını mutlaka buraya koy.
Tamam hadi.
Düşünsene.
İki kişi olur be.
İstersen ikiye bölelim, parçalayalım arkadaşlar.
Ee, beni bir dakika beyleri alalım artık. Kızlar bir müsaade edin bakalım.
Çok teşekkürler yarışlar.
Hayır beyler.
Beyler güveniyoruz size hadi.
Arkaya doğru yaslansın.
Beyler hadi.
Ya şimdi cinsiyet ayrımcılığı mı yapıyorsun?
Tamam kalk.
Hayır. Kişi oradan kişi oluyorlar.
Bu tür yerlerde daha dikse eğer e, önden çıkartmamanız gerekiyor. E, korumak için. Şu şekilde ters çeviriyorsunuz.
Aa, evet.
Şuraya bastırıyorsunuz. Bütün gücü arkaya verdikten sonra yukarıya çekiyorsunuz. Yapmanız gereken bu. Güç, size gelen güç de.
Kuralları vardır. Nedir? İşte görme engelliye yardım edebilmek için ondan, hadi evet tiyatrocu, tamam devam. Ha. Ee, şeyden görme engellinin e, otuz santim önünde gidip ve kolunu tutmanız, siz kendi halinize gittiğiniz zaman o size takılır, size gelir. Ama şeyi sorun. Yani durup dururken ben sana yardım ediyorum diye dur. Hayır. Önce sorun, yardım edebilir miyim? Evet. Nasıl yardım edeyim? Bu tekerlekli sandalye olur, görme engelli olur. Tamam mı? Sorun ama.
Bir dakika şu an.
Biraz zor bir şey. Yani kullanması zor hem de yoruyor insanı.
Ben de tekerlekli sandalyeyi denedim. Yani on saniyede yürüdüğümüz yolu belki iki dakikada alıyoruz tekerlekli sandalyeyle ve yürüyemediğimiz için sadece kollarımızı kullanmak zorundayız. Hem e, kolları kullanmak çok zor, kollar çok yoruluyor. Hem de istediğimiz zaman istediğimiz dönüşleri yapamıyoruz. Ne kadar zor olduğunu anladım böylece tekerlekli sandalyelerin.
Gerçekten çok zordu. Tek elimle dönemedim zaten, iki elle gittim. Ama tek elle dönmek gerçekten çok zordu.
Hızlı olarak şeylerinizi, düşüncelerinizi almak istiyorum. Neler hissettiniz?
Çok korktum. Çok ben de çok şaşırdım.
Benim başım döndü.
Çok korktum.
Ben de. Üzücü.
Hayır şey yani ben sizin bize hani yardımcı olacağınızı bilmeme rağmen çok korktum.
Ben de.
Ben de.
Düşeceğim bir şey olacak. Aa, üzücü, korkutucu ama bunları yaşayan bireyler var.
Evet var.
Hı hı.
Teşekkür ederiz size böyle bir şey, şey
Evet böyle bir şey yaptığınız
Evet. Aa, biz teşekkür ederiz.
yaşattığınız için.
<laughs> Beraber yaşadık. Peki yani o anda yani görmüyorsunuz, ellerinizi kullanamıyorsunuz ama yaşıyorsunuz ve ülke, ülkemizde, Türkiye'de yaşıyorsunuz. Hiç düşündünüz mü bu insanlar neler yapıyorlar? Nasıl eğitim alıyorlar? Nasıl iş imkanı
Morse, Morse alfabesi.
var? Eğitimler alıyorlar. Ama elini kullanamıyor.
Çok çok ama bak.
Elini kullanamıyor.
Yanak.
Ya ama eğitimini nasıl alacak?
Duyarak birinin ona sürekli anlatması lazım.
Sesli betimlemeler yapılması lazım. Yani biz e, bugün birçok arkadaşımızla çalıştık ve herkese farklı e, şeyleri yakalatmaya çalıştık arkadaşlar. Serebral palsi, yani bugün biz sabah dokuzdan beri burada sizlerle bir şeyler paylaşmaya çalışıyoruz. Amacımız hani burada kermes stand satışlarından daha ziyade böyle yaşayan bireyleri sizlere anlatmak ve aktarmak. Ve
Duyarak olayları algılamaya çalışıyor. Mesela bir fısıltıyı ta öteden duyuyor, çok öteden duyabiliyor.
yani çünkü beyin değil mi çalışmayan bir duyunu öbür taraf, öbür duyu onun yerine kendini.
Çok fazla duymaya çalıştığı için bu sefer duyu e, kısmı gelişiyor beyninin.
Evet.
Kendini duyarak idare etmeye çalışıyor.
Peki siz yani o mesela gözünüz kapandı, korkunun dışında seslere odaklandınız değil mi gerçekten bunu yaparken?
Ben alkış yaptım sana. Aynen.
Yaptı yani öyle.
Elim, elim arkadayken istesem.
Peki e, ayaklarda mesela sen hani karoyu hissettin, yani şu yapılı karoya gittin hissettin.
Aynen ben de hissettim. Video mu çekiyorsun? Ben
Yani o anda biraz daha yüksek olsaydı bir görmeseydin düşerdi.
çarpabilir. Düşer.
Ya işte arkadaşlar Serebral Palsi çoklu engel grubu ve bizim e, içimizde görme engeli olan, elini kullanamayan, yürüyemeyen çocuklar var. Biz bu çalışmaları bunları sizin görerek biraz o duyguları onlar gibi hissetmenizi, e, farkına varmanız için yaptık. Hep böyle. Sonra eller arkaya gittiğinde daha bir yavaşladınız.
Yavaş, temkinli.
Hep bana öndeki dediler, demek ki önde ben vardım.
Yo, en arkadaydın sen ve en çok çarptın.
Aa, aa. Bana niye öndeki dediler?
Biz en önde gittik bir ara arkadaşımla.
Bir ara evet.
En başta.
Nereden biliyorsun?
Hayır, ya siz en başta mıydınız?
Peki e, bu arada
Ben şuradaydım.
Nereden biliyorsun?
Kimse yoktu.
arkadaşlar, peki bu arada hem gözünüz, gözünüz görmüyor hem de ellerinizi kullanamıyor.
Şunu saklayabilir
İki tane e, duyunuzu kullanamadınız. Hiç böyle bir insanı düşündünüz mü o arada? Yani hani bazı şey yaptınız, e, eğlenceli de geçti ama arada hiç öyle bir şey aklınıza geldi mi?
Ne yapardınız siz onların yerine olsanız? Yerine onların yerine koysanız kendinizi.
Yani hayat yaşanmaz olurdu benim için.
Peki böyle bir gerçek var ülkemizde, biliyor musunuz? Yani bunun haricinde bir de yürüyemeyen, yani şu anda siz hep yürüdünüz, sadece görmediniz ve ellerinizi kullanamadınız. Bir de buna eşlik eden yürüme, yürüyemeyen, göremeyen, bazen konuşması zor olan arkadaşlarınız da var. Bunların farkında mısınız?
Onlar nasıl hayatına devam ediyor?
Ailesi yardımıyla. Çünkü ülkemizde onlar adına yapılan hiçbir materyal, hiçbir gelişmiş e, alternatif bir şey yok. Yani bu alanın farkında olun ve gerçekten seçtiğiniz mesleklerde hep bu alan ile ilgili mücadelenizi yapın. Yani bu çok küçük bir şeydi. Belki oyun gibiydi ama gerçekten yürüyemeyen, ellerini kullanamayan, göremeyen e, ülkemizde yaşayan bireyler var. Biz de onların haklarını savunduğumuz için bugün size böyle bir çalışma yapmak istedik. Kendimize anlatmak istedik.
Biraz çaresiz hissediyorum.
Peki sen serebral palsili bir birey olsan e, nasıl, yani bu çaresizlikle nasıl mücadele ederdin?
Hı. Hmm. İmkanlarımı kullanarak kendimi geliştirmeye çalışırdım. Yani eğitmek veya farklı yöntemler bulabilirim.
Fiziksel kuvvetimi güçlendirmeye çalışırdım, fiziksel aktivitelerimi.
Hı hı. Veya nasıl daha rahat yapabileceğimi birilerinden öğrenmek isterdim.
Ben de artık Serçev'in destekçisiyim.
Serebral palsili bir birey senin için ne ifade ediyor?
Serebral palsili bir birey, yani bence onu hastalığıyla değerlendirmemeliyiz. Yani o da bizim gibi yaşam standartları düşmeden yaşayabilir. Ya da yani o da bizden biri gibi görüp onu bir arkadaş olarak şey yapabiliriz.
Altı yıldır serebral palsili bireye destek olmak için biz de Serçev'deyiz. Ben de artık Serçev'in destekçisiyim.
Ben de artık Serçev'in destekçisiyim. Artık biz de Serçev'in destekçisiyiz.
Biz de artık Serçev'in destekçisiyiz. Biz de Serçev'in destekçisiyiz.
Biz de artık Serçev'in
Ben de artık Serçev'in destekçisiyim.
Ben de artık Serçev'in destekçisiyim.
Ben de Serçev'in yanındayım, destekçisiyim.
Nerede diğer?
Ben de artık Serçev'in destekçisiyim. Ben de artık Serçev'in destekçisiyim.
Ben de Serçev'in destekçisiyim.
Ben
Serçev'in destekçisiyim.
Ben de Serçev'in destekçisiyim. Ben de artık Serçev'in destekçisiyim.
Evet. Ben de artık Serçev'in destekçisiyim. Ben de.
Biz de artık Serçev'in destekçisiyim.
Ben de artık Serçev'in destekçisiyim.
Ben de artık Serçev'in destekçisiyim. Biz de artık Serçev'in destekçisiyim.
Ben de artık Serçev'in destekçisiyim. Biz de artık Serçev'in destekçisi. Ben de artık Serçev'in destekçisiyim.
Ben de artık Serçev'in destekçisiyim. Ben de artık Serçev'in destekçisiyim.
Ben de artık Serçev'in destekçisiyim.
Artık biz de Serçev'in destekçisi.
Ben de artık Serçev'in destekçisiyim.